Dünya genelinde altı ayda yaklaşık altı buçuk milyon kişiye bulaştı. Bunların yalnızca iki milyon sekiz yüz bini iyileşti. üç milyondan fazla insan hala tedavi altında. Rakamların yüksekliğindeki en önemli faktör, kuşkusuz koronavirüsün dünyayı hazırlıksız yakalaması. Daha da önemlisi virüsün ciddiye alınmamasıydı. Kıtalar, ülkeler iki bin yirmide belki de tarihin en kötü sınavını verdi. Amerika, İspanya, İtalya, İngiltere, Fransa. Koronavirüsü kim hafife aldıysa bir bir düştü. Medeniyetin yüksek dozlu ülkeleri virüsün karargahına dönüştü. Sağlık sistemleri çöktü. Türkiye ilk vakanın görüldüğü on bir Mart'a kadar gardını çoktan almıştı. Gözle görünmeyen bu sinsi düşman kapıya dayandığında o amansız mücadele başladı. Milyonların milyonlara karıştığı şehirler. Omuz omuza yürünen sokaklar. Vapur düdükleriyle, martı sesleriyle yankılanan deniz. Her gün yeniden başlayan yaşamak telaşı. Dünya sanki mola vermiş gibi. Salgın günlerinde herkes evinde. Herkes içeride. Herkesin içinde filizlenmekte olan bir hayat var. Ve dışarıya boy vereceği günü bekliyor. Koronavirüse karşı verdiği mücadeleyle dünyaya örnek olan Türkiye'nin başarısının altında istisnasız insanı yaşatma ilkesi, ay yıldızlı bayrağın dalgalandığı her kurumun odağında insan var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu düsturla verdiği mücadelesini parmaklıklar arasında da sürdürüyor. O kurumlardan biri de on binden fazla hükümlünün bulunduğu Maltepe Açık Ceza İnfaz Kurumu. Son yirmi yılda Avrupa ve dünyadaki en iyi koşullara ulaşan cezaevlerinde salgınla birlikte başka bir seferberlik daha ilan edildi. Hükümlülerin koronavirüsten etkilenmemesi için içeride hastane titizliğinde bir çalışma yürütülüyor.
Benim adım Erdoğan, Erdoğan Kuzu. Bu dönemin sorumlu infaz koruma baş memuruyum.
Bu koronavirüs çıktıktan sonra bu yasa da gerçekleşince tamamını tahliye ettik buradan. E, akabinde tekrar e, kapalılardan, kapalı cezaevlerine gelen hükümleri de buraya kabul ettik.
on bir Mart iki bin yirmide ilk vakanın görülmesinin ardından Türkiye genelindeki ceza infaz kurumlarında deyim yerindeyse seferberlik ilan edildi. Tedbirler kapsamında on beş Nisan'dan itibaren doksan bin kişi tahliye edildi. Bir o kadar kişi de açık ya da yarı açık ceza infaz kurumlarına nakledildi. Salgınla birlikte cezaevlerindeki güvenlik önlemlerine bir de üst düzey virüs tedbirleri eklendi.
Öncelikli olarak kendimizden daha fazla hükümlülerin e, can güvenliğini baz aldık. Onları ailelerine sapasağlam teslim etmek için yoğun bir çaba harcadık.
Salgında birçok kuruluşta çalışma düzenine esneklik getirilirken, açık kapalı her ceza infaz kurumunda görevlilerin mesaisi daha da sıkılaştırıldı. Bugün evden çıkıp cezaevindeki görevine giden bir memurun evine geri dönmesi bir ayı buluyor.
Bütün hizmet gruplarında e, evden ayrı kalma süresi belki bir iki gündür, belki on gündür. Ama bizde ortalama bir memur izolasyon sürecinde yurtta kaldığı süre ve kurumda kapalı kaldığı süreyi göz önünde bulundurduğumuzda bir aydan aşağı evine dönemiyor. Çok büyük fedakarlık.
Burada tüm arkadaşlarımız e, olağanüstü bir gayret gösterdiler. İşte biz buraya gelmeden önce on dört gün e, izole oluyoruz dışarıda, başka bir alanda. E, ve e, on dört günde burada göreve devam ediyoruz. Toplamda yirmi sekiz gün, bir ay gibi bir süre e, evimizden uzakta kalabiliyoruz. Bu bizim için fedakarlık ama bunu severek yapıyoruz çünkü bizim bir sorumluluğumuz var ve bu sorumluluğumuzu e, hakkıyla yerine getirmeye çalışıyoruz. Onlara bulaşacak bir hastalık, koronavirüs veya başka bir şey, e, bizim için e, dezavantaj teşkil edeceği için bu bizim için çok önemli.
Yurt genelinde üç yüz altmış yedi ceza infaz kurumu ve yüz kırk üç denetimli serbestlik müdürlüğü var. Salgın sürecinde bu kurumlarda öncelik yüksek seviyede hijyen.
Her öğün on ikişer bin kişilik olmak üzere toplam günde otuz altı bin kişilik yemek çıkarmakta. Burada normalde bütün kampüse yemek hizmeti sağladığımız için normalde temizlik ve hijyene en üst düzeyde önem gösteriyoruz. Ancak en son koronavirüs salgınından sonra Girişe parmak izle giriş sistemi farklı kişilerin girmemesi için. Onun dışında burada çalışan bütün personel ve hükümlülerin testleri yaptırılmış olup herkesin testi negatif çıkmıştır.
Temizliğin zaten ön planda olduğu cezaevi mutfaklarında bulaşı riskinin önüne geçmek için hiçbir tedbirden taviz verilmiyor. Sosyal mesafeye göre yeniden düzenlenen alanlarda temasın azaltılması için teknolojiden de faydalanılıyor.
Burada bulunan herkes şu anda karantinada. Personeller de dahil on beşer gün evlerine gitmiyorlar. üç ayrı vardiya oluşturuldu. on beş gün dışarıda karantinada, on beş gün kampüs içinde karantinada, on beş günde izinde geçiriyorlar.
Dev kazanlarda pişen yemekler saklama kaplarına konularak Ceza İnfaz Kurumu'ndaki tüm bloklara dağıtılıyor. Hükümlüler ve cezaevi personelinin sofrasında aynı yemek oluyor. Kantin ve yemekhanelerde yemek dağıtımı, masa düzeni bulaşının önlenmesi için üst düzey tedbirlere göre yeniden düzenlendi. Yemekhane kullanımının yarı yarıya arttığı Ramazan ayında dezenfeksiyon çalışmaları ise iki katına çıkarıldı. Mesaisi Ramazan'a denk gelen gardiyanlar neredeyse bütün ayı görev başında evlerinden uzakta geçirdi. Beklenmedik bu salgın karşısında cezaevleri de hızlı bir dönüşüm yaşadı. yirmi sekiz gün boyunca kurumda kalan gardiyanlar için bazı mekanlar yüksek hijyen koşulları sağlanarak yatakhaneye dönüştürüldü. Salgın süresince her görevli kurumdan ayrılmadan önce iki hafta gün boyunca gözlem altında tutuluyor. Gözlem süresini bitirmek üzere olan Başmemur Erdoğan Kuzu, torununa kavuşacağı anı iple çekiyor.
Yarın akşam beraberiz oğlum. on beş günlük hasret bitecek. Seni çok özledim çünkü. Şöyle bir kucaklaşmak isterdim seninle ama artık yakından uzaktan merhabalaşacağız oğlum. Ya on beş gün e, tabii bu görev olduğu için e, kutsiyeti bakımından önemli. Tabii insan evde uzanıp yatmayı, e, rahatça işte istirahat etmeyi özlüyor. Bu bir gerçek. Ama bu olağanüstü bir durum. Haliyle e, asırlarda bir belki de e, yaşanan bir olay. Nasılsın yavru? <laughs> Allah'ım ya. Gel saçını tarayayım gel. Gel saçını tarayayım.
Ailemizi bir noktada feda edebiliyoruz bu anlamda. E, öyle de olması gerekiyor. E, çünkü bu görev bize verilmiş neticede. Bize nasip olmuş. Gereğini yapmamız gerekiyor. Ne yapıyorsun oğlum? Uç. Yerim ağzını senin, yer. Yavrusu, yavrusu, yavrusu. <laughs> Getir saçını tarayacağım, getir. Saçını tarayayım, getir. Oy, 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 oy.
Adım Mehmet Zeki Keleş. E, Maltepe Açık Ceza İnfaz Kurumu'nda infaz ve koruma memuru olarak görev yapmaktayım.
Fedakarlık salgın günlerinde ülke genelinde herkesin birleştiği ortak duygu belki de.
Nasip olursa yarın işbaşı yapacağım. Çünkü biz de izolasyondaydık bir ay boyunca. Yarın başlıyorum. Biz üç gruba ayrıldık. bir, iki, üç grup. Ben üçüncü gruptayım. Birinci ve ikinci gruptaki arkadaşlarımız gerek yani sağlığı anlamında, gerekse hükümlerin e, sağlığı ve güvenliği anlamında gereken tüm işlemler yapıldı. Biz de devam edeceğiz aynı şekilde. Sonuçta e, sıkıntılı bir süreç, bir küresel bir sorun var, küresel bir sağlık sorunu var tüm dünyada. Ve bu da ülkemizde de mevcut bu durum. Biz de ülke olarak, e, bir vatandaş olarak, fert olarak üzerimize düşen görevi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz, çalışacağız da.
Ya şimdi zor bir süreç tabii ki bizi bekliyor. Yani eşim işine gitmek zorunda tabii, ben çocuklarla kalıyorum.
Babamın evde yaptığı şeyleri aynısını ben de mesela eve yardımcı olan temizlik, anneme yardım ettiği temizlikler. Ben de hepsini aynen hepsini yapmayı düşünüyorum. Hepsini yapacağım.
Fedakarlık kimi zaman çok çalışmak anlamına gelmiyor. Yolu gözlenen nice annenin, nice babanın, eşin özlemi de var kalplerde.
Bir bebeğimiz daha gelecek nasip olursa bu ay.
E, doğuma da az kaldığı için zor bir süreç beni bekliyor tabii. Ama eşim gitmek zorunda yani işinden dolayı biraz tedirginlik var tabii illaki.
Bir valize sığacak yükün miktarı bellidir. Ama kalpler nice duyguyu aynı anda sığdırır içine. Görev bilinci özlemekle karışır mesela. Babalık gömleğinin üstüne iş üniforması giyilir gerektiğinde. Söz susar, sükût konuşur. Özlem bir dahaki kavuşmaya kadar emaneti olur iki tarafın. Eller bir bayrak gibi sallanır gidenin ardından, kavuşmak için gün sayılır.
Şimdi görev vakti. Şimdi memleketçe verilen mücadeleye omuz verme zamanı. Arkalarında sıcak bir yuva bırakan Ceza İnfaz Kurumu görevlileri vardiya değişimi için cezaevi kapısında. Ceza infaz kurumlarında dışarıdan gelecek olası bir koronavirüs vakasına karşın tedbirler girişte başlıyor. Görevlilerin yanlarında getirdikleri X-ray'den geçirilirken infaz ve koruma memurlarının vücut ısıları termal kameralarla ve ateş ölçüm cihazlarıyla kontrol ediliyor. Hijyen için el dezenfektanlarının kullanımı da girişte zorunlu. Kişilerin yanı sıra kurumdaki irili ufaklı her alan günübirlik dezenfekte ediliyor. Odalar, koğuşlar zeminden tavana, içindeki tüm eşyalarla dezenfeksiyona tabi tutuluyor.
Sevgili arkadaşlar, üçüncü izolasyon grubu olarak kurumumuza hoş geldiniz. İkinci dönem arkadaşlar bugün itibariyle on dört günlük çalışma süresini tamamlayıp evlerine dönüyorlar.
Avludaki buluşmada görevi eksiksiz yapmanın gururu, eve dönmenin sevincine karışıyor. Yeni gelenlerde ise heyecan var.
İkinci izolasyon grubu çok başarılı bir çalışma gerçekleştirdiler ve buradan pozitif vaka olayı ne personelde ne hükümlerde yaşanmadı. Aynı çalışma performansını sizlerden de bekliyoruz. Ben bu çalışma döneminde gösterdiğiniz performanstan dolayı gerçekten size minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi ailelerinizde güzel bir istirahat dönemi geçirmenizi istiyorum. Yalnız bu görev burada bitmiyor. Evde de izolasyon süreçlerine, devletin koyduğu kurallara uyalım.
Yeni gelenler görev alanına giderken, vazifesini tamamlayan infaz koruma memurları ise mesai arkadaşlarıyla vedalaşarak kendilerini evlerine götürecek servis aracının yolunu tutuyor. Ceza infaz kurumlarında hükümlü kabulleri de bir dizi prosedürle yürütülüyor. Bu prosedürlerin her biri hem güvenlik hem de sağlık açısından hayati önem taşıyor.
Bir izolasyon döneminden sonra tekrar göreve döndüğüm için mutluyum. Çocukları, eşimi, hamile eşimi bırakıp görevime geldim. Önceki hükümlünün sosyal mesafemizi koruyarak ateşine bakıyoruz. Ateşinden sonra dezenfektanı veriyoruz. Maskemiz ve eldivenimiz vardır. Bunu gelen hükümlü arkadaşlarımıza veriyoruz. Daha sonrasında hükümlü kabulümüzü yapıyoruz. Üst arama ve eşya arama işlemlerini bitirdikten sonra on dört günlük bir karantina süreci başlamaktadır arkadaşlarımızın.
Ondan sonra arkadaşımızın geçici koğuşu burası ve koğuşunu almaktayız. Evet, geçiyoruz. Burada arkadaşımız on dört günlük bir geçici sürede kalacaktır.
Korona bizim değil, sadece dünyanın sorunu.
Arkadaşlarımız, idari binamız, işte çalışan personellerimiz bir şekilde elimizi taşın altına koyup görüşlerimizden e, refakat ediyoruz.
Mahkum olarak bizim de elimizden gelen sadece bunlar.
Dışarıdan bakıldığında tek bir sesin duyulmadığı cezaevleri aslında birer fabrika gibi çalışıyor.
İsmim Gökhan Güneş, infaz koruma memuruyum. Maltepe Cezaevi İnfaz Kurumu'nda çalışıyorum. Üretim sorumlusuyum.
Burada sofraya konulan her şey cezaevi personeli ve hükümlüler tarafından hazırlanıyor. Vardiya kesintisiz, vazife ciddi. Sofraya konan her ekmek bu kampüsteki fırında pişiriliyor.
Bu zorlu zamanda tahliyelerin de olduğu süreçte görevimin başındayım.
Ekmek üretiminde teknoloji alın teriyle buluşuyor.
Maltepe Ceza İnfaz Kurumu bütün kampüse ekmek çıkartıyoruz. Günlük üretimimiz otuz bin.
Fırından çıkan ekmekler kampüsteki birimlere gönderilmek üzere paketleniyor. İlk aşamadan son aşamaya kadar temizlik burada da ön planda.
Tahliyeler olunca e, burada ekmek işinin aksamaması için on beş günlük e, izole süremi tamamlayıp bu zorlu süreçte hemen buraya geldim. Görevimin başıma döndüm.
Cezaevlerinde üretim projesiyle mahkumlar tüketici sınıfından çıkarak üreten tarafa geçmiş oluyor. Kutsal olan emek, sofranın kutsalı ekmeğe lezzet katıyor. Salgınla birlikte cezaevleri deyim yerindeyse atölyeye çevrildi. Hükümlülerin ürettiği maskeler başta hastaneler olmak üzere tüm kamu kurum ve kuruluşlarına gönderiliyor.
Maltepe bir nolu L tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda Adalet Bakanımızın emirleri doğrultusunda maske üretimine geçtik. Şu anda aylık iki yüz bin adet maske üretimi yapmaktayız.
İnfaz koruma memuruyum. Atölyeden sorumlu şef olarak burada çalışmaktayız. on iki tane mahkum hükümlü tutuk arkadaşımızla beraber burada günlük on bin kapasiteli cerrahi maske üretmekteyiz.
Adalet Bakanlığı'nın kararıyla Nisan ayında hükümlüler salgın sürecinde koronavirüsle mücadele için ekipman üretimine başladı. Bugün bakanlığa bağlı yirmi dokuz iş yurdunda haftada bir milyondan fazla maske üretimi yapılıyor. on beş iş yurdundaysa haftada yüz binden fazla tek kullanımlık tulum dikiliyor. Bunların yanı sıra hükümlüler kolonya, temizlik malzemesi ve sıvı el sabunu olmak üzere seksen çeşit ürünün üretimini gerçekleştiriyor.
Tıpkı ceza infaz kurumları gibi Adalet Bakanlığı'na bağlı olarak çalışan iş yurtları kurulduğu bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri Türkiye ekonomisine parmaklıklar ardından katkı sunmaya devam ediyor.
Tabii ki de ilk etapta e, biz de normal insanlar gibi tedirgin olduk, korktuk. Ama kurumumuzun almış olduğu tedbirlerden dolayı, bize sağlamış olduğu imkanlardan dolayı biraz daha içimiz rahatladı. Aile görüşlerimizi de yirmi dakikaya çıkarttıktan sonra onlardan da haber aldığımız için biraz daha daha rahat olduk, daha şey olduk. İmkanlarımızı sağ olsunlar çok da fazla ilgilenerek yerine getiriyorlar. Bütün tedbirler alınıyor.
İş yurtları kimi mahkumlar için hayattan kopmamak, kimi genç mahkumlar için de hayata hazırlık demek. Başta Milli Eğitim Bakanlığı, Türkiye İş Kurumu, Mesleki Yeterlilik Kurumu olmak üzere birçok kuruluşun destek verdiği projeyle cezaevindeki her birey ekonomi çarklarının dönmesine katkıda bulunuyor. Olağanüstü ihtiyaç durumunda devreye giren elli binden fazla hükümlü çalışarak, üreterek olası krizleri bertaraf ediyor. Yani devletin sahip çıktığı mahkum zor durumlarda ülkesinin yanında oluyor.
Yaklaşık bir ay oldu maske üretmeye başlayalı. Günlük on bin tane adedimiz var. Tabii ki de devletimize faydamız olabiliyorsa bundan mutlu bir şey yoktur. Yani devletimiz için ne gerekiyorsa devletimiz bizler için çok şey yapıyor. Biz de onlar için elimizden gelen her şeyi yaparız. Ve şu anda bunu yaptığımız için hepimiz de çok mutluyuz. Bütün çalışan arkadaşlar olarak.
Koronavirüsle mücadele kapsamında Adalet Bakanlığı'na bağlı cezaevi ve denetimli serbestlik müdürlüklerinde yedi milyon metrekare kapalı ve açık alan, bin dört yüz elli yedi ring aracı ve üç yüz elli dokuz servis aracında düzenli olarak dezenfeksiyon işlemi yapılıyor. Hükümlü ve tutukluların kabulü öncesi sağlık kontrolü mutlaka yapılıyor. Belirti gösteren kişiler hastaneye sevk ediliyor. Tedavi sürecinin ardından da on dört gün boyunca tek kişilik bölmelerde gözlem altında tutuluyor.